Selamünaleyküm, merhabalar arkadaşlar. Bugün haberin öne geçmesi konusunu işleyeceğiz. Daha önceki derslerimizde bahsettiğimiz üzere isim cümlesi konusunda bahsetmiştik. İsim cümlesindeki normal dizilim mübteda haber şeklindedir. Hatta orada mübteda ve haber ile ilgili bilgiler verirken mübtedanın normalde genellikle başta geldiğini, haberin genelde sonra geldiğini söylemiştik. Fakat bazı durumlarda haberin mübtedadan önce gelmesi mümkün, hatta bazen zorunlu olabilir. Peki bu durumlar hangi durumlardır? Bugün bu durumlardan bazılarını göreceğiz. Aslında bu konu daha geniş ele alınabilir. Fakat en genel sık sık karşılaştığımız bir takım durumları burada anlatmaya çalıştık. İlk önce haberin öne geçmesinin zorunlu, yani vacip olduğu yerler hakkında konuşacağız. Bazı durumlarda haber müptedanın önüne geçmesi zorunludur. Nedir bu durumlar? Haber şibih cümle müpteda nekre olursa, şibih cümle neydi hatırlarsanız harfi cer ve mecruru yahut zarf ve devamındaki muzafun ileyhi ile beraber oluşan terkiplere biz şibih cümle diyorduk. Eğer bizim müptedamız nekre olursa, haber şibih cümle olursa haberin öne geçmesi zorunludur. Bakalım şimdi fiddari racülün. Bakın fiddari haberim şibih cümle olarak gelmiş. Racülün bu da benim müptedam ve gördüğünüz gibi nekre olarak gelmiş. Bu durumda ben haberi müptedanın önüne alarak fiddari racülün, evde bir adam var şeklinde söylemem gerekecek. Veya aşağıya bakalım. Emamel mescidi, mescidin önünde imamun, imam vardır. Bakın burada imamun nekre bir kelime, müpteda. Müpteda nekre olmuş. Haberimiz zarf ve muzafun ileyh ile beraber şibih cümle olmuş. Dolayısıyla haberin önüne geçmesi zorunludur. Veya alel mektebi kalemun, masanın, sıranın üzerinde kalem var şeklinde düşündüğümüzde yine gördüğünüz gibi müpteda nekre, haber şibih cümle olarak gelmiş. Dolayısıyla haberin öne geçmesi zorunludur. Bununla ilgili birkaç notumuz var burada. Bu durumda eğer haberimiz şibih cümle olur, müpteda nekre olur ve haber öne geçerse genellikle cümle Türkçe'ye çevrilirken var ifadesi eklenir. Gördüğünüz gibi bakın evde bir adam var, mescidin önünde imam var, masanın üzerinde kalem var gibi. Peki niye bu durumlarda biz haberi zorunlu olarak müptedanın önüne geçiriyoruz? Sebebi nedir bunun? Çünkü bu durumda haber öne geçmez de cümle normal sıralamasıyla kurulursa anlamda karışıklık olması muhtemeldir. Örneğin fiddari racülün cümlesini, racülün müpteda fiddari haber demiştik. Müptedayı başa alarak racülün fil beyti şeklinde kuracak olursak Burada fil dar demişiz. Evet, burada fil beyti demişiz. Çok önemli değil. Aynı anlama geliyor. Racülün fil beyti şeklinde kuracak olursak. Bakın müpteda nekre, haber şibih cümle ve müptedayı başa getirirsek, yani haberi başa geçirmezsek, bu şekilde kurarsak bu bir isim cümlesi değil, evdeki adam şeklinde bir sıfat tamlaması olur. Çünkü racülün fil beyti demek evde bir adam vardır, adam evdedir gibi bir anlama gelmiyor. Racülün fil beyti dediğiniz zaman evdeki adam, evdeki adam şeklinde anlaşılıyor. Bir sıfat tamlaması gibi anlaşılıyor. Dolayısıyla bir anlam karmaşası oluyor. Bu anlam karmaşasından kurtulmak için biz fil beyti ifadesini başa alıyoruz. Müptedayı daha sonra getiriyoruz. Yani haber şibih cümle, müpteda nekre olduğunda bizim haberi öne almamızın sebebi anlam karmaşasından kurtulmaktır. Bu illetlere takılmadan kolayca öğrenmek istiyorsak şunu ezberlememiz yeterli. Haber şibih cümle, müpteda nekre ise haber zorunlu olarak öne geçer. İkincisi, ne zaman haber başka zorunlu olarak öne geçer? Haber soru ismi olursa. Soru isimlerinin her zaman cümle başında gelme konusunda özel bir ayrıcalıkları vardır. Dolayısıyla haberimiz bir soru ismi olursa haberi öne geçirmek durumunda kalırız. Soru isimlerinin cümledeki konumunu belirlemek, yani irabını belirlemek için cevap cümlesine bakılır. Bu not önemlidir arkadaşlar. Cevap cümlesinde soru isminin yerine gelen kelimenin konumu ne ise soru cümlesinde soru isminin konumu da aynıdır. Bakın şimdi şu örnekleri inceleyelim. Ma ismüke bir soru cümlesi. Senin ismin nedir? Şimdi bu soru cümlesine baktığımızda içinde herhangi bir fiil yok. Dolayısıyla ben buna rahatlıkla isim cümlesidir diyebilirim. İsim cümlesinin temel iki ögesi var. Birisi müpteda, birisi haber. Şimdi ben burada hangisine müpteda, hangisine haber diyeceğimi bilemediğimi varsayıyorum. Şimdi buna biz bir cevap veriyoruz. Ma ismüke soru cümlesinin cevabı nedir? İsmi Muhammed diyebiliriz mesela. Senin ismin ne diye sormuş mesmüke. Cevap verirken ismi, benim ismim Muhammedun, Muhammed'dir. Şimdi bu cevap cümlesinde isim kelimesini görüyoruz. Bakın burada soru cümlesinde de isim kelimesi var. Dolayısıyla şimdi ben cevap cümlesine baktığımda ismi dediğim bu isim kelimesi cümlede hangi konumda? Müpteda konumunda. Çünkü müpteda genellikle başa gelir, marife olur vesaire söylemiştik. Bakın bu müpteda konumunda. O zaman ma ismüke soru cümlesindeki isim kelimesi de müpteda konumundadır. Cevap cümlesindeki Muhammed kelimesi soru cümlesinde neyin yerine geldi? Ma sorusunun yerine geldi. İsmin ne diye sorduk. İsmim Muhammed diye cevapladık.
O zaman Muhammed kelimesi ma'nın yerine gelmiş. Muhammed kelimesi cevap cümlesinde hangi konumda? Haber konumunda. O zaman soru cümlesindeki ma edatı da haber konumunda. Dolayısıyla baktığımızda burada ma soru edatının haber olarak müptedadan önce geldiğini görüyoruz. Niçin müptedadan önce geldi? Çünkü soru edatlarının, soru isimlerinin cümlede öncelik hakkı vardır. Aynı işlemi bir sonrasına uyguluyoruz. Men ente, sen kimsin? Bunun cevabı ne vermiş? Mesela ene dalibun, ben öğrenciyim. Bakın bu soru cümlesinde entenin yerine cevap cümlesinde ene geldi. Ve buradaki men kelimesinin, men soru isminin yerine dalibun ifadesi geldi. Dolayısıyla ene ifadesi müpteda ise ente de müptedadır. Dalibun ifadesi haber ise men ifadesi de haberdir. Hangisi hangisinin yerine geldiğini bakarak ikisinin irabını bu şekilde karşılaştırıp soru isimlerinin irabını, cümledeki konumunu daha açık öğrenebiliriz. Peki bu mesmuke yahut men ente cümlelerinde soru isimleri neden öne geçti? Çünkü soru isimlerinin cümle başında gelme hakları vardır. Üçüncü durum nedir? Müptedada habere ait bir zamir bulunursa. Şimdi şöyle, zamirler kendilerinden önce gelen açık bir isme dönerler. Müptedada habere ait bir zamir bulunduğunda haber normalde kendisinden sonra geliyordu müptedanın. Müptedada habere ait bir zamir bulunduğunda haber kendisinden sonra gelirse bu zamir ilerideki bir isme bağlantılı olacaktır ki bu Arap dili açısından uygun değildir. Dolayısıyla haber öne alınır. Hemen bakalım şimdi. Fil funduku, otelde vardır. Kim? Sahibuhu, onun sahibi vardır. Buradaki hü ifadesi nereye dönüyor? Buradaki hü ifadesi funduk, otel ifadesine dönüyor. Eğer ben bu cümleyi sahibuhu fil funduk şeklinde kursaydım, müptedayı başa getirsem sonra haberi getirseydim, sahibuhu derken bu hu ifadesi devamındaki funduk, otel kelimesine gitmiş olacaktı ki böyle bir şey mümkün değildir. Çünkü zamir dediğiniz şey kendisinden önceki bir isme dönmek durumundadır. Dolayısıyla haberi öne aldık. Bakın alel hisani sircuhu, atın üzerinde eğri vardır. Bakın sircuhu derken buradaki hü zamiri hisana aittir. Dolayısıyla ben bu cümleyi sircuhu alel hisani diyemem. Çünkü sircuhu onun eğri alel hisani atın üzerindedir olur. Bu sefer sanki o zamiriyle attan başka bir şeyi kastediyormuşum gibi anlaşılır. Lil insani meşakiluhu, insanın problemleri vardır. Yine bu cümlede de aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Bunu şöyle bir açıklamaya çalıştık. Yukarıdaki örneklerde görüleceği üzere müptedalarda habere ait bir zamir vardır. Bu hü ifadeleri. Dolayısıyla örneğin sahibuhu fil funduki şeklinde bir cümle kurulamaz. Çünkü bu durumda müptedada bulunan zamir kendisinden sonra gelen bir isme yani funduk kelimesine ait olacaktır ki bu da uygun değildir.
Haberin öne geçmesinin mümkün olduğu, caiz olduğu yerler hakkında da bir yeri aldık buraya arkadaşlar. Haber ne zaman öne geçebilir caiz olarak? Haber şibih cümle müpteda marife olursa. Örneğin ilallahil masiru. Bakın burada el masir ifadesi marifedir, müptedadır. İlallahi ifadesi de şibih cümle olarak haberdir. Bunun çevirisini yaparken dönüş yalnız Allah'adır diyoruz. Burada haberin öne geçmesinin sebebine Arapçada kasır yahut hasır denilebilir. Yani müptedayı habere tahsis ediyoruz. Yani dönüş işin sonunda varılacak yer, dönülecek yer yalnız Allah'adır. Yani bütün insanlar bu dünyada ne yaparlarsa yapsınlar, ne ederlerse etsinler, hepsi işin sonunda mutlaka Allah'a varacaktır. Allahü Teala dönüşün kendisine olduğunu böyle daha pekiştirilmiş, kat'i bir şekilde ifade etmek için bizlere Kur'an-ı Kerim'de ilallahil masir ve ilallahil masir başında V harfi de var. Ve ilallahil masir, dönüş yalnız Allah'adır şeklinde haberi öne geçirip müptedayı sona getirmek suretiyle ifade etmiştir. Buraya da not olarak söyledik. Bu durumda müptedanın habere tahsisi söz konusu olabilir. Yani işin sonunda dönüş yalnız ve mutlak olarak Allah'adır anlamını verir dedik. Evet, herkese iyi çalışmalar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.